İşte otuz üzeri gerçekten imkansız gibi geliyor. otuz beş tane işaretliyorum örneğin. Bakıyorum on tane yanlış, yirmi beşe on. Niye bu kadar yanlış çıkıyor? Bunlar tabii ki ezber olsun diye değil. Gerçekten sizin netlerinizi uçurabilir. Ee, bunu uyguladığınız takdirde netleriniz otuz yedi üzerine çıkacaktır. Yani böyle yaptığınız takdirde olasılığın da üstesinden geleceksiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Gün Team ekibinden ben Hüseyin. Bugün matematikte nasıl otuz yedi artı net yapabileceğiniz hakkında bir video ile karşınızdayım. Y K S sürecinde geçirdiğim evreleri ve matematik netlerimin nasıl yükselişe geçtiğini ve nasıl düştüğü hakkında kısaca sizleri de bilgilendirmek istedim. Y K S sürecim hakkında bir video çekmiştim zaten. Ayrıntılı bir şekilde merak edenler olursa Ankara Okulu Nasıl Kazandım adlı bir videoydu. Buradaki önerilenler butonundan girip o videoda bakabilirsiniz. Her neyse şimdi kısaca benim matematik serüvenime değinelim. Evet arkadaşlar, Y K S videosunda da dediğim gibi matematikte uyguladığım bir taktikten söz etmiştim ve bu taktiği de sizlerle bugün paylaşmak istiyorum. Ama geçmeden önce kısaca matematik nasıl başladım ve nasıl ilerledim bunun hakkında kısaca sizleri bilgilendirmek istiyorum. A Y T matematiğe okul başladığı sıralarda Ekim-Kasım döneminde başlamıştım, öyle hatırlıyorum. Ve nasıl başlamıştım? Ee, İlyas Hoca vardı. İlyas Hoca'yı sürekli izledim. Ee, İlyas Güneş. Matematikte onu izledim. Videolarını izledikten hemen sonra fasiküllerini çözüp ve e, videoda mesela İlyas Hoca diyordu ki beş yüz soru üzerine çözün diyordu. Ben fasikülden çözüyordum ama fasikül yeterli olmuyordu bu sayı için. E, tabii ki ilk üç dört fasikül e, türevli bir integralde bu fazlasıyla yeterli oluyordu. Arkasında çok fazla soru olduğu için. Her neyse ben de onun için fasikülü çözdükten hemen sonra üç dört beş yayınları soru bankasından da o konuyu bitiriyordum ve gerekli sayıya ulaşıyordum. Bundan dolayı başlarda çok fazla bir sıkıntı çekmedim. Zaten ilk konularda kolaydı. Polinomlardan tutun işte logaritma dizilere kadar, hatta trigonometriye kadar e, neredeyse hepsi güzel bir şekilde ilerledi. Ardından e, trigonometride tekrar biraz zorlanmaya başladım. Çünkü trigonometri biraz daha ağır bir konuydu diğerlerine nazaran. Ondan dolayı videoları izledikten sonra biraz uzun sürdü hatta videoları izlemesi. Videoları izleyip işte fasikülden ilerliyorum. Tabi izledikten hemen sonra o kısmı çözüp sonra diğer kısmına geçiyordum. Mesela birinci videoyu izliyordum, o kısmı çözüyordum. Veya e, bazen bütün videoları izleyip sonra geçebiliyordum. Eğer kolay bir konu olduğu takdirde. E, örneğin integralde sadece konu konu ilerliyordum. Örneğin ilk kısmı belirli integrale kadar bir video almış. O kısmı çözüyordum. Ondan sonra belirli integral izledikten sonra fasikülde o kısmı çözüyordum. Böyle ilerliyordum. İşte trigonometriyi de bitirdikten sonra böyle yavaş yavaş kendimle deneme çözmeye başladım. Henüz türevli bir integral yok. Ee, ilk çözdüğüm deneme Bilgi Sarmal'dı. Bilgi Sarmal'ın bir tane denemesiydi. O da kardeşim sürekli çözüyordu. Bir tane de alıp ben deneyeyim demiştim ve çalışmaya devam ettim. Ardından e, limit, türev, integral geldi tabii. Yine keza çok zor bir ders değildi. E, aynı şekilde yine çap fasiküllerinden çözdüm. Bu kenarlara eklerim çözdüm kaynakları kısaca. E, çap fasikülünden çözdükten sonra Tekrar üç dört beşte çözdüğümü hatırlıyorum. Ardından e, türev. Türev biraz daha diğerlerine nazaran ağır bir konu ve kesinlikle e, biraz ayrıntısıyla çalışılması lazım. Türevin üzerine biraz durun çünkü diğer konuların integrali de altyapısı türevden geliyor ve türev birazcık daha mantık istiyor. Yani sürekli böyle direkt formülü uygulayıp geçin gibisinden bir şey yok. Sadece mantığınızı yormanız ve e, ezbere gitmemeniz lazım. Sürekli sorularla pekiştirmeniz lazım. Ondan dolayı türevi gerçekten üzerine durun derim. Zaten İlyas Hoca türev, limit, integralde gerçekten üzerine yok. Gerçekten çok iyi anlatmış. Videolar biraz uzun ama çarpı iki çarpı bir buçuk yapıp izlemenizi tavsiye ediyorum. Diğer kanallar biraz daha kısa almış ama onlar çok daha içeriğine girmemiş. Yani bir soruyla karşılaştığınızda İlyas Hoca'nın gösterdiği taktiklerle hızlı bir şekilde kendiniz düşünebiliyorsunuz. Ama diğer kanallarda bazıları ezbere gidiyor. Onun için çok fazla önermediğimi söyleyebilirim. Ardından integral geldi. İntegral da aynı şekilde bitirdik Çap fasikülden. Onu da dört beş soru bankasından çözdü. Ama şöyle bir sıkıntı var A Y T matematikte. İlk başlarda denemelerde çözemiyorsunuz. Yani çok fazla soru tipi görmenize rağmen ilk başta çözemiyorsunuz. Yani giriyorsunuz yirmi yirmi beş tane anca çözebiliyorsunuz ve iki saat olmasına rağmen yani kendinizi zorlasanız bile olmuyor. Ardından çözmeye başlıyorsunuz, işaretliyorsunuz ama çok yanlışınız çıkıyor. İşte bundan sonra bir taktik var, onu uygulamanız gerekiyor. Çünkü gerçekten bayağı çalıştıktan sonra diyorsunuz ki abi ya zaten işaretliyorum. otuz beş tane işaretliyorum örneğin. Bakıyorum on tane yanlış, yirmi beşe on. Niye bu kadar yanlışım çıkıyor? Çözmeme rağmen, kuralını bilmeme rağmen, videolarını izlememe rağmen, yani boşuna mı çalıştım gibisinden bir düşünceniz olabiliyor. Bundan dolayı gerçekten bu göstereceğim taktiği uygulamanızı tavsiye ediyorum. Buraya geçmeden önce bu yılki kaynaklara birazcık değineyim. Bu yıl eğer hala başlamadıysanız, işte son zaten yüz küsür günümüz kaldı. Hala başlamadıysanız kesinlikle hızlı bir şekilde başlayıp hala bitirme imkanınız var. Ve bu yıl piyasanın en iyi fasikülleri gerçekten de acilin fasikülleri. Çaptan çok çok daha güzel bir şekilde anlatmış ve çok iyi içeriklerle barındırmış. Benim zamanımda yani geçen yıl bu dönemlerde ben bitirdikten sonra o fasiküller çıkmaya başladığı için çözme fırsatı bulamamıştım. Bugün arkadaşlarımdan aldığım duyumlar ve kendim de incelemelerim sonucunda gerçekten de güzel fasiküller olduğunu düşünüyorum. Eğer gerçekten istiyorsanız kaynak önerisi, fasikül olarak acilin fasiküllerini almanız gerekiyor diyebilirim. Gerçekten süper anlatmıştır. Her neyse şimdi kısaca denemelerimden bahsedeyim. E, zaten Y K S serüvenin videosunda da e, anlatmışım kısaca. Aralık başında falan ilk denememe girmiştim resmi olarak. otuz civarı netim vardı. Bunu yapmamın sebebi de çok zor bir deneme değildi. Yani zor bir deneme olduğu takdirde daha düşük netler yapıyordum. Bundan dolayı sürekli bir his vardı ya sınavda yapamazsam işte otuz üzeri gerçekten imkansız gibi geliyordu. Ya ben de otuz beş üzeri yapmam lazım e, garanti almak için. Bunun için sürekli kafamı yordum, dedim ne yapabilirim, ne yapabilirim. Sonra şunu anladım arkadaşlar. A Y T matematikte tekrar çok önemli. İlyas Hoca'nın videolarını izliyordum. İzlerken şöyle notlar çıkarıyordum. Örneğin size şöyle göstereyim.
Türevde bazı soru tiplerini yazmışım. Yani soru tiplerinin nasıl çözülebileceği hakkında yazmışım. Bunlar tabii ki ezber olsun diye değil. Bunlar sadece mantığını anlamak. Mesela örneğin bu tarz bir soru karşımıza çıktığında ne yapacağımızı şaşırıyoruz bazen. Bazen karışıyor yani. Bir integrale gidiyorsun, bir limite giriyorsun. Hangi sorunun neye ait olduğunu e, tam çözemiyorsun. Bundan dolayı bazı soruları böyle e, not almanız iyi olabilir sizler için de. Yani keza hocanın anlattığı kurallar olsun. Bunları da ekstra olarak yazıp not alıyordum. Örneğin bir soruda tekrar etmem gerekiyorsa hemen buna dönüyordum. Bunun dışında ise örneğin fasiküllerden ilerleyip test kitabında hemen çözdüğüm için eski konular birazcık geride kalıyordu. Deneme de çözmeye başlamadığım için, çünkü henüz konular bitmemiş. Ee, örneğin ben e, türevi çözerken e, daha öncesinde polinomlar kalmıştı. Tabii girdiğim denemelerde hala yapabiliyordum ama ayrıntılarını unutabiliyordum. Bunun için ben de kendi kendime dedim ki bir taktik uygulayayım. Ee, bu taktik de gerçekten işe yaradı. Hepinize bu taktiği öneriyorum. Örneğin siz geldiniz A Y T matematiği bitirdiniz. Yanında bir soru bankası da çözdünüz. Şimdi yapmanız gereken ne diye düşünüyorsunuz. O zaman ise bir tane soru bankası alın. Ben acil almıştım. Acil biraz zor ama başlangıçları zaten kolay. Kendiniz de iyi bir şey yapmak istiyorsanız zoru çözün. Sınavda da çok basit çıkmayabilir. Özellikle türev limit integralde basit soracaklarınızı zannetmiyorum. Geçen yıl biraz basit çıkmıştı ama e, türev limit integral gerçekten zor çıkacaktır bu yılda. Ben de bir tane acil aldım. E, ardından kitabı hemen parçaladım. Yani kitabı acımayın gerçekten. Hepsini paramparça yaptım. Ayırdım düzgün bir şekilde. Zaten bu yapışkanlığı düzgün bir şekilde açtığınız takdirde güzel bir şekilde çıkıyor. Her biri birbirine ayrılıyor. Sonra bir zımba ile bunların her birinin ilk konularını kestim. Şimdi size kısa şöyle göstereyim. Şu çözdüklerim arasında bir tane bu. Ee, örneğin ilkinde ikinci dereceden başlamıştı benim kitabım. Ee, bu acil kitabı daha doğrusu. Sonra parabol. Ee, sonra eşsizlik, fonksiyonlar, trigonometrik fonksiyonlar, logaritma, diziler, olasılık, limit, limit süreklilik, türev ve belirli integral. Bu şekilde ilk birinci testleri aldım. Örneğin ön çalışma soruları vardı ilk testlerinde. Bunların hepsini aldım. Bir tane fasikül yaptım. İkinci testte ikinci bir tane fasikül yaptım. Böyle böyle yirmi yirmi beş tane fasikül oluştu. Şimdi bunlar ne işimize yarayacak? Her çözdüğünüzde bütün hepsini tekrar etmiş oluyorsunuz. İlk fasikülünüz basit oluyor. Çok kolay bir şekilde bir günde bitirebilmeniz gerekiyor zaten. Ardından ikinci, ardından üçüncü, dördüncü, beşinci, beşten altıdan sonra biraz zorlaşıyor. Özellikle bir de acil olunca yani bir günde bitirmeniz imkansız gibi. üç dört güne yayabilirsiniz. beş güne yayabilirsiniz. Zaten sizin de farklı dersleriniz de olduğu için yayabilirsiniz. Ama yani haftada bir tane, iki tane bunlardan, üç tane bunlardan çözmeye başlarsanız tekrarınız sürekli sürekli oluyor ve çok rahat bir şekilde artık soruları tahmin edebiliyorsunuz. Yani bir soruya bakınca direkt bu soru nasıl çözülür diye anlayabiliyorsunuz. Çünkü her denemeye girdiğinizde zaten ondan öncesinde bu tarz sorular çözmüş oluyorsunuz. Ee, onun için gerçekten etkili bir yöntem olduğunu söyleyeyim ve herkese öneriyorum. Bu gerçekten sizin netlerinizi uçurabilir. Bu taktiği uygulamadan önce çözdüğüm deneme şu şekilde. otuz doğru, on yanlış yapmıştım ve düşünün kırk soru yapabilmiştim.
Ama on tane yanlışım çıkmıştı. Ve gerçekten bu insanın zoruna gidiyor. Ee, çözüyorsunuz, çözüyorsunuz, uğraşıyorsunuz ama bir sürü yanlışınız çıkıyor. Bundan dolayı ben de dedim ki işte tekrar için böyle bir şey yapayım. Uyguladım ve gerçekten etkisini gördüm. Ee, bunu uyguladığınız takdirde netleriniz otuz yedi üzerine çıkacaktır. Yani bu taktik gerçekten önemli. Ee, sizlere de öneriyoruz. Her neyse, şimdi kısaca bir de olasılığa değinmek istiyorum. Şimdi olasılık biraz permütasyon, kombinasyon ve olasılık biraz farklı bir konu. Ee, çünkü diğerlerine nazaran çalıştığınız gibi yapabileceğiniz bir konu değil. Her denemede farklı tip sorular, farklı şeyler. Öyle evirip çeviriyorlar ki düşünüyorsunuz ve yapamıyorsunuz. Ben olasılığa çok önceden başlamıştım. Sonra yapamadığımı fark ettim ve bırakmıştım. Ardından tekrar çalıştım, tekrar olmadı. İlk başta e, çapın fasikülünü çözmüştüm ki çok iyi değildi, fazla zorlanmıştı ve çok teknik olaylara takılmıştı. Biraz daha mantıken soruluyor artık sorular. E, sınavda da böyleydi. Soru bankalarından bitirdim ve anlamadığım çok soru oluyordu. Sürekli çözüm izliyordum, sürekli çözüm izliyordum ve her denemede özellikle olasılık sorularını tekrar tekrar açıp izliyordum ve çözümlerini üzerine yazıp not alıyordum. Ee, olasılık sorularını hatta bir tane kutuya kesip kesip koyduğumu sonradan tekrar çözmeye çalıştığımı hatırlıyorum. Yani böyle yaptığınız takdirde olasılığın da üstesinden geleceksiniz. Yani son ana kadar, sınav gününe kadar ben olasılıkta yanlış yapacağımı düşünüyordum. Ama son denemelerle birlikte çoğu soru tipini gördüğüm için olasılık full gelmişti. Olasılık, permütasyon, kombinasyon, yani çok zor olmadığını bilin. Çalıştığınız takdirde e, yapabileceğiniz bir konu olduğunu söyleyelim. Şimdi bir de kısaca denemelere değineyim. Size önerebileceğimiz denemeler kesinlikle üç dört beşin A Y T denemeleri çok iyi, A Y T matematik denemeleri. Sonra bilgi sarmal, hatta seviyeniz iyi değilse hız ve rengin A Y T matematik denemeleriyle başlayabilirsiniz. Bir tık daha kolaydır diğerlerine nazaran. Ee, orta seviye diyebiliriz hatta. Hız ve renkle başlayıp oradan sonra bilgi sarma. Bilgi sarma biraz türev limit integrali kolaydır ama diğer sorular biraz zordur. Zorlarlar yani. Onun dışında e, acil var. Orijinal çözmenizi tavsiye etmiyorum. Orijinal pek hoşuma gitmemişti benim. Tabi bir tek bana böyle gelmiş olabilir ama sorulara çok e, sınava yakın değildi gibi hissetmiştim. E, yani A Y T matematikte deneme çok kayırmayın derim. Yani çok kolay denemeler olmadığı takdirde ne elinize geçtiyse çözebilirsiniz. Çünkü sürekli farklı soru tipleri oluyor. Piyasada hangi denemeler varsa almaya çalışın. Ha bir de şu şekil var. Örneğin bir denemeden on tane oluyor. E, onlu deneme oluyor. on ikili deneme oluyor. Bir yayından on iki tane çözmek çok mantıklı değil tabii ki. Arkadaşlarınızla anlaşıp e, bunları farklı yapabilirsiniz. Örneğin dört deneme seti alıp her birinden dörder tane dağıtabilirsiniz kendinize. Örneğin bilgi sarma alıyorsunuz. on beş deneme. on beşini de üst üste çözmenizin çok büyük bir faydası olmayacaktır sizlere. Seviye seviye yükselse bile. Çünkü o soruları hazırlayan kişiler aynı kişiler ve hep o kafada düşünüp öyle hazırlıyorlar. Bundan dolayı farklı yayınlara yönelmeniz daha mantıklı olur. Yani kısacası matematik böyleydi. A Y T matematik hakkında ekstra sorularınız olursa ve daha farklı bir video istiyorsanız e, tabii ki yorumlarda fikirlerinizi belirtip yeni bir video konusu oluşturabilirsiniz. E, yorumlarda belirttiğiniz üzere biz tekrar bu videolarla karşınızda olacağız. Herhangi bir sorunuz olduğu takdirde Instagram'dan Güntim Resmi ve kendi Instagram hesabımdan e, bana ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.